Evet hadi gidelim.
Evet.
Evet aç kapıyı. Bu ne?
Hmm.
Hmm.
Bir şey yok.
Çıkalım buradan, bok gibi ev.
Bu ne oğlum, sıkıştım oğlum.
<gasps> Aç kapıyı. Bu ne? Hmm.
Bana. Oğlum.
Karını.
Ya şunun içinde bir şey var. Aa, lan buradaymış nine. Ya bu nasıl bir pusudur kardeş ya.
Karını. Karını.
Babanla pusu kurmuş.
Aa.
Şey lazım. Kapan amına. Ananı.
Kanka şu karıyı sustur bak, o bağsana.
Oğlum bu şefmiş.
Ne şefi?
Hey. Neydi lan?
He köy köy şeyi, köyün muhtarı.
Köy ağası mı? Şey.
Muhtar muhtar köy muhtarı.
Ha işte. Ka- bu nasıl muhtar amına, tipe bak.
Bakayım. Allah belanı versin.
Ölmüş oğlum bence.
Ya gel gidelim başka yerlere.
Şey lazım diyor.
Kanka cam
Orada değil. Başka ev yok amına. Şundan gideceğiz.
galiba. Hadi. Ananı s- Ha.
Ananı s-
Allah Allah. Git oğlum git hadi, korkma, ne korktun ya.
Ya amını s- Ya amına buradan buga girdim yine. Oh my god, çok korkunç. Gir bakayım. Gir bakayım.
İyi ki kapıyı kapattın, kesin bir şey oldu.
Biz anahtarı <laughs> bulamayız kesin amına.
Oğlum çok korktum. Aa gel gel burada.
Nereden gel?
Gel gel burada gel. Ya
Bu ne? Sik.
<laughs> ne oldu kanka?
Cama yapıştı orası. Ne?
Nine. Şef.
Bilmiyorum ne gördüm. Ne gibi gördüm ben.
Şef nine. Şef nine.
O ne lan, orada bir şey mi var? Yok. Hoplayabiliyormuşuz amına koyayım. Yeni keşif.
Aa.
O bu yapak mı?
Gel bakayım, iç içe geçiyor mu? Ya iç içe geçiyor.
Aa. Nereden geldik?
<laughs> Gel burada şey varmış.
Buradan mı?
Puskesmos des Konan. Gel bakayım ne var.
Mas kas kas kas.
Evet çok güzel Puskesmos mos Konan var kanka.
Evet, mas kas kas kas.
Kusmus kusmus.
O ne lan?
Gel gel burada bir yerde var. Ya ben buraya girmeyi çok istemiyorum ya.
Sıra sende.
<laughs>
Bak geliyor. Kapıyı kilitledim mi gelemiyor. Aha. Geri gelsene.
Kanka kanka.
Adam saklandı amına.
Kanka. Oh.
Ne oldu lan?
Oh.
Takip etmedi ki. Kapıyı kapattım. Buraya girdim ben.
<laughs> Etmedi be. Arkamıza geliyor dolu.
He. Yo ben baktım kapıyı kapattım amına koyayım.
<laughs> Ben nereye gittim var ya.
Adamsa kapı sesleri geliyor arkadan amına.
<laughs> Kapıyı kapatıyor adam, koca yürekli adam. <laughs> Ben bir daha eve falan girmem kanka, haberin olsun.
Aa buldum.
Helal olsun.
Gel gel.
He. Nereye açıyordum lan buraya? E, silah mı var? Bu ne amına?
Silah olsa.
Find the red.
Ya ya.
Oğlum bu niye gitmiyor? Alo.
Kürek var.
E, oku okuduk.
Ne diyor? He.
Bir şeyler diyor ya. Boş yap.
Boş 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 yapıyor.
E nasıl geçiyoruz?
Gel bakayım. Burada bir şeyler var.
Oku diyor oğlum.
Oğlum okuduk ya oru.
Okuyamıyoruz. Solda şeye geldi.
<laughs> Harbi ya.
O zaman buralar değil.
Girdi.
Buldum. Boş yapıyor. Sessizleşti. E, not var yerde al. Değilmiş.
Kanka staminamız varsa galiba birileri bizi kovalayacak. Biz de evi kapısını kapatacağız.
O ne lan? Bilmiyorum ki. Lan yapma onu.
Ve elim az önce elim götüme çok fena girdi az önce.
Aa.
Ben nasıl kaçacağım, nasıl şey yapacağım hiç fikrim yok biliyor musun? Aa.
Ana bu açılmıyor bura. Kanlı.
Ana gay. Aa.
E,
Bizim galiba biz garip garip ses.
burada kan var. Buradan bir şey çıkar. Sen mi?
Yok. Aa kağıt var.
Ne lan?
Okudum.
Mans Mansif öyle adı.
<laughs> Arip.
Lan oğlum. Öyle değildir. Kanka ne yapacağız çıkarsa?
Kanka kapıyı kapatacağız suratına. <laughs>
Oğlum bu sefer gitmezse ne yapacağız? Kapıyı açarsın. <laughs>
En altı açamadım dur.
Ananı. Bu niye açılmadı? Ananı.
Onun.
Bir şey geliyor.
<laughs> Kapıyı kapat.
<laughs> Dolaba girmeye çalıştım. Korkudan.
Kap.
Oo, jumpscare attı bana.
Bana da jumpscare attı.
Ölüyordum.
Öldüm.
Bayılıyordum amına koyayım. <laughs>
Of.
Aldım. Ya bak burada yüzde yüz jumpscare var be.
<laughs> Girmem.
Ya gir hep ben mi gireceğim abi? otuz tane jumpscare yedim aynı anda.
Orospu.
Ya gel ama.
Yaptığın kahpelikten başka hiçbir şey değil. <laughs>
Oğlum izliyorlar diyor.
İşiyorlar mı?
Tam bir şey mi geliyor?
Bilmiyorum ki.
Oğlum öyle bir ses çıkarıyor ki kovalıyor sanıyorum amına. Kovalayacak bir yerde. Kesin on olunca kovalayacak. Ananı açılmıyor.
Bunlar niye açılmıyor?
Burada jumpscare atma.
<laughs> Abi çok korkuyorum şu an. Oh.
Oğlum kanka çok ananı bulduk. Şunlar daha açar. Bu ne oğlum?
Hele Roblox'ta.
Tüylerim diken diken oldu nedense orospu.
<laughs> Hele Roblox'ta ilk defa çok korktum.
Aha.
Gel gel oraya gidelim.
Buraya girdik ya. Girmedim mi buraya?
Ya gel gel, kapılar kapanmıştır yine. Aa, interact dedi lan. Bir şey interact dedi. Şş.
Ne?
Bir şey interact dedi şuradan. Aa. Aa, burada kağıt varmış.
Aldığımız şey.
Aldım, yedi oldu.
Nerede? Aldın mı?
Buradaymış. Aldığımız kanatları kapatıyorum artık.
Oğlum. Şöyle açma, altıma sıçtım ama. Allah Allah.
Biz bence bu kağıdı bulamayıp sinirlenip oyundan çıkacağız günün sonunda. Ne dedin?
Bence de. Birden uçmaya başlıyor üstümüz amına.
<laughs> Altıma sıçarım şu an.
Şura kapatma kanka.
Kim kapattı oğlum? Ben kapatmadım ki.
Ya hem. Ya ne yapıyorsun amına?
Kapıları kapatıyorum ki kapının arkasındadır belki diye.
Fence'de mi ki?
<sighs> Aa, sıkıldım ya. Oraya nasıl girdin oğlum?
Aman oğlum.
<laughs> Oraya nasıl girdin?
Baksana. <laughs> Aa buldum.
Hani? Aa. Al, al. Alıyorum.
Al. <laughs> Ya biz körüz herhalde, anlamıyorum.
Ya ışıkta.
Geliyor. Ha? This sniper.
Listen
Hangi müzik? Nine'ye gideceğiz herhalde, gel. Nine neredeydi amına?
Burada burada gel.
<laughs> Kanka bizi niye tenha tenha yollara? <laughs> A, A müzik. Dedi o herhalde. Nine.
Nine'ye gidelim bir bakayım, ondan sonra oraya gidelim.
Oğlum Nine zebani kesin ya.
Ya değil mi ya Nine Oç.
Kesin bak.
Kesin zaten böyle bir yerde. He gel direkt müziğe gidiyormuşuz.
Allah Allah. İyi müziğe gidelim.
Oç nine.
Ya nine bence.
O E nine.
Arkadan dışarıda kanka. Burada.
Ananı sikeyim. Orası mağaraya soktu. Kanka çok korkuyorum. Ara bizi sikecekler ya.
<laughs> Gel oyuna gel, şimdi kovalayacaklar bizi. Alo tamam ya. Şaşırmanın sırası değil gerçi.
Ne? Tüylerim diken diken. Ananı sikeyim. Bayıldım.
Oğlum çok korkunç ya. Bu ilk defa korktum bak, gerildim ya.
Nasıl ya? Ben köylerden çok korkuyorum ya.
Ben de oğlum, ben bu yüzden köye gitmiyorum. Oo bu bir mağaraymış kanka, aman yarabbi.
E, vay a**ayım. Bir mağara mı diyor bir de köy diyor.
Bu acaba güt dili olabilir mi kanka? Güt dili.
Bura nereye gidiyor ki? E, burada bir yere gidiyor.
Ama bu bir ka- mağara dediğine göre mağaraya gireceğiz, gel.
O zaman evet. Ya iki sonluysa.
Ay müziğini sokayım ya.
Kanka çok korkuyorum ya.
Sağdan geliyor.
Sol,
Sağdan geliyor da neyse.
solda da bir şey var. Kanka yaklaşıyor. Kanka ya.
Fon kaçıp basacağım şimdi üstüne. <laughs>
Tüyler diken diken anam.
Biz buradan çıkamayız ya geri.
Ay, kırmızı ora kanka.
<laughs>
O ne lan?
Hayır ya. Gitmek istemiyorum.
Kanka. Ne oluyor?
Yok. <laughs>
Sola bakma. Toplantı yapıyoruz çocuklar. Kaç.
Gel gel izleyek izleyek gel. <laughs>
Toplantı yapıyorlar ama koyayım. Birbirlerine siksinler diye toplantı yapıyorlar.
Kanka sesini çıkartma. Sesini çıkartma. Duymasınlar bizi.
Rus ya onlar bizi gangbang yapacak. Bir kişi de değil.
La lanternı kapa, lanternı kapa, lanternı kapa, görmesinler bizi.
Bir kişi de değil.
Kanka üç kişi.
Gidelim mi?
Hayır tabii ki de.
Oğlum bizi masaya yatırıp sikecek.
Kanka. Vallahi onlarla birlik olurum seni. <laughs>
Ben sen götür. <laughs> Gidelim. Bize bakmıyorlar mı?
Oğlum dört kişi değillermiş. Altı kişiler.
Ananın ortalı masa yapmışlar bir de ama şeytani birliğine bak.
<laughs>
Kanka kafa sağlıyor bunlar.
Yukarı zıplamadan çıkamıyor ne?
Ya.
Info. <laughs>
Aptal altıma sıçtım.
Ekran. Oha, bularıyorum. Ne diyor?
Kanka geliyor. Geliyor. Kaç. Yok lan gelmiyormuş.
Beni <laughs> getirmez o görsün.
Oğlum bir şey, siyah bir şey gözüktü ondan dedim. Aa, bu sefer bir şey kovalayacak herhalde. Kristal bul dedi işte. Bu ne?
Ya ben artık bir şey bulmak istemiyorum, lanet olsun ya.
Sağda bir şeyler gördün. Gördün mü sen?
Oğlum bunlar mağaranın içine, köylüler mağaranın içine ev mi yapmış, bunlar mı getirmiş acaba? Ben de.
Bu niye bu kadar korkunç oğlum?
Aa tamam, bura checkpoint herhalde.
Decision burn as barrier against one.
Aa, stamina'nın ne için olduğunu anladım. Allah kahretsin.
Şey, aa, hayaletlerden koruyormuş kanka bu.
Kanka tamam, checkpoint.
Bar bariyer olsun.
Checkpoint.
Ananı s-
Kanka çok sıkıntı bir maze. Şimdi
Kan kovalayacak bizi.
biz biz buradayız, tamam. Biz buradayız. Gideceğiz.
Sol.
Sol yapacağız. Sol.
Sol sağ sol.
Oğlum nasıl ya? Oğlum çok kötü bir maze bu. Ne, ne biçim maze?
Bak bir dakika ilk bir bulak şunu. Aa bak sol gideceğiz. Ee, Kanka sol.
Kanka sol, sağ, ilk sol.
Sol. Sol. Sağ. Sağ. En dip sağ.
Bir lanternı kapa, lanternı kapa, bir lanternı kapa, rahat görek.
Korkunç oldu kanka harita.
<laughs>
Ananı sikeyim ya. Bak anladın mı? Sol gideceğiz. Sol dip gideceğiz.
Tamam sen anladıysan, anladıysan götür bizi hadi.
Sonra sağ dip. Sol.
Anladıysan götür hadi.
Sol hafif sağ ilk çıkıştan gir.
<laughs> Araba sarf ediyor.
Kaybolacağız. Amına koyayım. Yarısını hatırlıyorum.
Ha bu şeylerden koruyor. Tamam.
E nerede ki? Nereden başlıyoruz?
Koş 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 şunu.
E kanka ben unuttum. Bura nere?
<laughs> Aa burada da var, burada da var, gel. <laughs> Burada da var.
Aa geldik. Dur.
Eee. Of.
Sol. Sol. Buradan.
Lan nereye gidiyoruz biz? Lan sağda da var.
Buradan.
Önce sağdakine gidelim ya. En yakını.
Kanka bu ne?
Bak e, sağda var ya.
Bir dakika bu ne?
Sağda var ya en yakın. Oraya gidelim işte.
Aa evet. Onu görmedim ben.
Bak şuradan şuradan gideceğiz.
Sağ. Sağ, bir dakika.
Direkt sol.
Sağ. Düz sağ.
İkinci ikinci sol, ikinci sol, ikinci sol.
Kanka sağ diyor. E
Ha tamam tamam, bura buraya gel.
bunun yönü nere oğlum ben anlamadım.
Ben bir bok anlamadım kanka. Bir dakika, tamam.
E bura değil.
Tamam biz şu an bu haritaya bakıyoruz. O zaman arkamız
He burası sola gidiyor. Arka. Arka sağ aşağı. Şöyle gel gel gel.
nasılmış? Ha öyle mi? Okey.
Herhalde. Oğlum kanka bu ters ya. Şura mu?
Yok bura yanlış, ikinci çıkış bura.
Kanka çok salakça gösteriyor.
Birinci çıkış pardon, ikinci çıkış bura olacak.
Tam bura o zaman. Herhalde. Değil mi?
Sağ, aynen bura bura sağa doğru. Aha. Dur bir dakika.
Ya bu nereye gösteriyor?
Bir daha di bir daha bir dakika gel buraya, yanıma gel.
Tamam mı? Lan bir şey geliyor.
Onun yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Tamam gidin lan.
O ne? Niye bir şey de gelmiyor?
Ha, ha bak şu e, bak gördün mü buradan. E, ya ay bir şey geliyor ya.
Hayır.
Dur. Bir şey geliyor.
Yok gelmiyor.
Geliyor geliyor.
Hani kanka. Benim kalbim patlıyor herhalde.
<laughs> Benim de kalbim yerinden çıkıyor herhalde. <laughs>
Ya bir şey yok ki. Allah Allah.
Bunlar bizden hızlı mı acaba?
Bilmiyorum ki. Shift'i verdiyse biraz yavaştırlar. Gel buradan. Değil mi? Doğru. Herhalde.
Aha gel. Ha başa geldik. Oğlum. Başa geldik başa.
Burada gösteriyor. Başa gelmişiz oğlum.
Başa gelmedik mi oğlum?
Ben bir şey ben bu işten.
<laughs> Kanka bak şimdi bir dakika. Bak lan.
Kanka bir dik olacak. O dik yok burada.
Lanternini kapa bir. Lanternini kapa da göreyim. Bak şimdi. Biz e, biz neredeyiz şu an?
Ohlayın ama.
Ben anlamadım ki oğlum bunu.
Kanka sol diyor. Sol. Bir şey geliyor.
Ben vallahi şeyin
Ne geliyor ya?
Cuğların saldırı altındayız.
<laughs> Ananı s-
O ne lan? Görmedim ben.
Michael Jackson geliyor.
<laughs> O korkuydum yoksa.
Hayır kanka birden şey geliyor ha. Dolaşmıyor.
Evet, ışınlanıyor diyorsun yani.
Spamlamıyor.
Eee.
<laughs>
O ne oğlum?
Görüyor musun? Bir de hızlı mumya gibi bir şey.
Ha, onlar müzik çalanlar mıydı? Kanka bu <laughs> ben bu meyzden bir bok anladıysam <laughs> ne olayım kanka?
Amca almayacağım mı burada? Bir dakika söyleyeceğim. O ne oğlum zıplıyor piç. Ya baş...
Gibi diyor.
Kanka buga girdi orada.
Ya bir oyunda buga sokmayalım ya.
Gelmişsin.
Bir dakika.
E kanka bak burada gösteriyor.
Bunun arkasında gösteriyor.
Tam bunun arkasında zaten de.
Tam gel. O ne oğlum, geliyor bu. Lan stamina yok.
Tütsü yok. Tütsü yok. Tütsü yok.
Adam gelmiyor gelmiyor gel. Ya ananı kim geliyor kanka. Buga girdim al dur şurada durak az.